Çok yorulurdum ya. Gel ki ben çıkarayım, ben nasıl çıkaracağım?
Bu şekilde çıkabilirsiniz. Devam edelim. Aynen sağ el kol üstüne, mükemmel. Harikasınız. Devam edelim. Harikasınız. Aynı o. Bugünkü etkinliğimiz Van'ın Başkale ilçesi Yavuzlar Köyü Peribacaları. Kofiraz'dayız. Kofiraz'ın arka kısmını geziyoruz. Kofiraz kalesine çıktık. Kalenin yer altındaki 3 odayı gördük. Ve şu anda yine su heyelan yolunu gezdik. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir yer. Doğayı, tarihi eserleri ve doğa güzelliklerini hep beraber koruyalım. Geleceğimiz güvenli olsun.
Yavaş, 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 yavaş. Hocam geliyor muyuz? Yok yok.
Belki abi ben sesleneceğim.
Binlerce yıldır doğal tahribatlara uğramış bu peri bacalarının Nevşehir Ürgüp'ü aratmaması.